Fırat Üniversitesi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öğretim üyesi Doktor Melike Aslan 18 Ekim Dünya Menopoz Günü dolayısıyla açıklama yaptı. Bu dönemin hastalık değil doğal bir süreç olduğunu söyledi.
Her yıl 18 Ekim Dünya Menopoz Günü olarak biliniyor. Fırat Üniversitesi Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öğretim üyesi Doktor Melike Aslan, menopozun hastalık değil doğal bir süreç olduğunu dile getirdi.
Kadının hayat yolunda adetle beraber başlayan doğurganlık çağının geride bırakıldığı bir dönemdir menopoz. Menopoz hastalık değildir. Bir doğal süreçtir.
Doktor Aslan, dünya genelindeki ortalamaya göre Türkiye'de menopoza girme yaşının daha erken olduğunun gözlemlendiğini ifade ederken sürecin birdenbire gerçekleşmediğini kaydetti.
Dünyada ortalama 50-51 yaşında menopoza girilirken Türkiye'de bu yaş 46 ila 48 yaş aralığındadır. Tıbbi olarak son adetin üzerinden bir yıl geçmesi olarak tanımlanabilir. Tıpkı doğurganlığa giriş gibi menopoz da birdenbire olmaz. Birdenbire girilmez menopoza. Basamak basamak meydana gelir. Bu döneme de perimenopoz denilir. Perimenopozda kadınları doktora getiren en önemli semptom tabii yumurtlamanın da bozulmasıyla beraber hormonlardaki değişkenlik ve bunun da sonucundaki adet düzensizliğidir.
Menopoz sürecinde yaşanan belirtileri aktaran Doktor Aslan, sürecin rahat geçirilebilmesi için gerekenleri sıraladı.
Bu dönemde elbette kendilerinin de yapacağı şeyler var. Örneğin kemik yıkımını azaltacak şeyler, sigarayı bırakmak ya da azaltmak gibi, beslenmeye dikkat etmek, kalsiyum içeriği yüksek gıdalar almak, kafeinden uzak durmak ya da en azından yürüyüş gibi, yoga gibi bir fiziksel aktiviteyi hayatlarına katmak gibi olabilir.